İyi geceler. Bugün gelen hediye mamamız Shiba'dan. Mamamız aynen şu şekilde. Bir dakika canım. Şöyle. Yalnız Mırıl her mamayı sevmiyor. Daha önce de söylemiştim. Yaş mamayı. Bunun paketini açarken hemen yemeye başladı. Hatta şapırtısını <laughs> duyabilirsiniz. Büyük kızım bir pet shop'ta görmüş. Acaba yer mi diye bir tane bundan, bir tane de Whiskas ödül maması yollamış. Bunun hakkında daha sonra konuşuruz. Çünkü bu Whiskas kedi maması büyük bir ihtimalle bildiğim kadarıyla kedilerin midesinde tüy topaklanmasını önlüyormuş ya da çıkarmasını sağlıyor. Bakın mamayı tekrar, bir dakika oğlum. Şöyle göstereyim. Ben size mamayı tekrar şu şekilde gösterip fiyatı hakkında yalnız bilgim yok. Yalnız bu mama ilk defa Amerika'da kuruldu, yapıldı diye biliyorum. Şöyle. Evet. Soslu poşet mama diye geçiyor. Bu sığır etli. Burada kilogramlarına göre yeme şekli gözüküyor. Normalde 3 kilogram bir kediye yarım poşet diye verilse de ben kedim bugün akşamleyin biraz da mamayla şey sağlasın diye biraz daha az verdim normal mamasını.
Çok mutlu olduk. Normalde şokta satılan Migros ürünü mamayı seviyor. Şu anda onun da ismi aklıma gelmiyor. Mırıl. Onun dışındaki pet shop'larda satılan, buradaki pet shop'larda satılan mamaları kesinlikle yemiyor. Ne kadar kaliteli olursa olsun da yemedi şimdiye kadar. Onların markaları hakkında da bilgilendirme yaparım. Şimdiye kadar farklı farklı mamalar da aldık farklı firmaların. Ama bunu sevdi. Bu bölümdeki vitaminler, hayvansal gıdalar ya da yağların, içeriklerin kedinizin sevdiği mamalarda kontrol ederseniz alırken de ona göre alırsınız ve bu şekilde de fazla problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Mırıl daha önce video çekmeyi düşündüm ama içim kaldırmadı. Çünkü üzüldüm. 3 yaşını sürüyor. Bir erkek kedi. Sarman. Sokaktan bulmuştum. 33-35 günlük civarındaydı. Bir manavın önünde tezgahın altında bakkal ve manavdı. Bakıyorlardı. Kardeşleri de vardı. Trafik kazasında ölmüştü. Şöyle göstereyim. Bakın bu kadar kaldı. O da gayet normal. Zaten yarısını öneriyorlar normalde. Ama ben dediğim gibi acıktığı için verdim. Ve ben Mırıl'a aşık oldum. Boncuk mavi gözleri vardı. Sonra boncuk mavi gözler yeşile döndü. <laughs> Sonra kahverengi oldu. Şimdi bal renginde. Tatlı bir bal sarısı. Ve bir ay kadar süre önce Mırıl'ı kısırlaştırmanın en doğru olacağını düşünüp kısırlaştırdık. Onun için artık bundan sonra yavaş yavaş normal mamalardan ayrılıp kısırlaştırılmış kedi mamaları tamamen geçiş yapacağız. Onun için şimdi ufak böyle arada ona şey olsun diye verebiliyoruz. Öteki eski kullandığımız mamayla yeni aldığımız ve veterinerimiz de balıklı kısırlaştırılmış mamayı tavsiye etti. Karıştırıp o şekilde Mırıl'a ara ara veriyoruz. Arada da bu şekilde mamalar verip bağırsaklarının florasında yanlışlık, bir hastalık daha doğrusu olmasın, aniden bir kabızlık yaşayıp problem çıkmasın diye elimizden geldiğince dikkat etmeye çalışıyoruz. İlerleyen günlerde zaten fazla bir resim yok ama kısırlaştırıldığında olan durumu hakkındaki iki resim vardı zannediyorum. O görüntüyü de atarım. Aslında kolay bir ameliyat. Çabuk girip çıkıyorlar. Ama ben vicdanen kedimi müstakil bir evim olsaydı orada rahatlıkla büyütebilirdim. İstediği oyunu oynar, istediği kediyle tabii ki bakım aşıları tamam olmak şartıyla diye düşünüp onun kendisine ait olan bir duygusunu aldırttığım için üzüldüm, bir üzüntü yaşadım. O konuda ilerleyen günler hakkında konuşuruz. Mamamız bu şekildeydi. Tekrar gösteriyorum.
Ülkenin ayrışmasını sağlamak. Yani ülkenin Türkiye ayrışmasını
Fiyatı hakkında bilgim yok. Ama Reflex ve Proline
böylesine
tarzı mamalar yiyen ve onların kısırlaştırılmış mamalarını yiyen kedilerin çoğu
düşmanlıklar yaratıyor ve içeride zaten Amerikalıların RAM raporunda bu da vardı.
bu mamayı da yer diye düşünüyorum. İyi geceler.
Birkaç yerde ayaklanmaya Amerikan